Bugün yirmi ikincisini başlatmakta olduğumuz uluslararası düzeydeki Zühtü Müridoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu da bunlardan biri. Malum eski Değirmendere Belediyesi'nin var olduğu dönemde başlayan ve bize intikal eden, biz de bu iradeyi sahiplenerek devam ettirmenin kararıyla bugün de sizlerle beraberiz. Mutlaka bu çalışmalarımızı yaparken Kocaeli Üniversitemizin e, gayret ve destekleri çok önemliydi. E, Heykel Bölümü, Güzel Sanatlar Fakültesi e, bölümü mutlaka bizim en önemli partnerimizdi. Bizim teklifimizi Vizyon iki bin yirmi üç projesi kapsamında geri çevirmediler ve üniversitemizle birlikte devam ediyoruz.
Bu projenin üç ana ortağı var. Bu Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi ve Gölcük Kent Konseyi işbirliğiyle gerçekleştiriliyor. Ee, bugün yirmi ikincisinin başlangıcını, başlangıcını yapmaktan dolayı Gölcük halkı adına onur ve gurur duyuyoruz.
E, Uluslararası Zühtü Müridoğlu Ahşap Heykel Sempozyumu'nun yirmi ikincisini e, başlatmak üzere toplanmış bulunmaktayız. E, dile kolay yirmi iki yıl devam eden bir sempozyum. E, dünyada e, sayılı örneklerden biridir. Türkiye'de tektir. İnşallah uzun yıllar e, devam etmesini canı gönülden diliyorum. Bütçe ile belediyenin
Fakültemizin sürekli yürüttüğü iki sempozyumdan biridir. Diğerini geçen hafta başlattık ve sonuçlandırdık. Bu sempozyumun ayrı bir önemi var. Sanatla insanı buluşturmanın çok güzel bir örneği, çok özel bir örneği. Başından sonuna kadar sanatsal yaratıma tanık oluyor burada insanlar. Fakültemizin gerçekleştirmeye çalıştığı misyonlardan birisi burada çok güzel bir şekilde gerçekleştiriliyor. Buna öncülük ettiği için Gölcük Belediyesi'ne ayrıca teşekkür ederiz. Ee, İnşallah bundan sonra bu şekilde devamlı gelmesi.
Vizyon iki bin yirmi üç, e, projeler bütünü kapsamında gerçekleştirilen, e, çalışmalardan biri bu. E, dolayısıyla, e, Gölcük Belediyesi, e, Gölcük, e, Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi'nin, e, işbirliğiyle gerçekleşen bir çalışma. E, ben özellikle bunun, e, bu tür bir çalışmanın, e, gerçekten, e, halkın, e, içerisinde gençlerin, çocukların da görebileceği, sürecin her aşamasını izleyebilecekleri bir, e, ortamda gerçekleşiyor olmasını, e, çok, e, önemsedim.
Uh, what do you think about this symposium?
It's a good uh, experience from from me. Uh, I'm very happy because I am here. I know a new culture, a new friend, and and a good uh, School sculpture in this country.
What do you think about this symposium?
Oh, this is my first time in this symposium, so I will um, <clears throat> see how my experiences will be. But I'm looking forward to work here. It's a nice place and it's nice organization, and it's nice to be invited here. And I'm looking forward to um, realize my project that I have planned for here.